Minişler, annem hasta oluyor. İyi seyirler. Üf, ne kadar da sıkıcı bir gün. Bakayım. Çok rüzgar var. Ah, niye bu kadar rüzgar var? Arkadaşlar harbiden bugün rüzgar var. Zaten sesi duyuyorsunuz. Herhalde fırtına var. Neyse. Üf, ben odama gidiyorum. Gidelim. Ben de. Hanım biz ne yapacağız? Bilmiyorum. Kaç tane kızımız var bizim? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kızımız var. Ya evet, ne yapacağız? Artık ben de yaşlandım. Tamam anne, buluruz bir şey. Oh, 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 kendimi kötü hissediyorum. Kendimi kötü hissediyorum. Ne oldu anne? Ay kendimi kötü hissediyorum. Ay ay ay. Anne ne oldu? Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Allah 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 Allah. Yok yavrum. Size anneniz ne diyor? Bilmiyorum ki. Aa. Aa. Ne? Bayıldı. Hastane, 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 hastane. Hastane, hastane, hastane. Anneanne iyi olacaksın. Çok özleyeceğim seni. Siz de mi öldünüz? Ay bayıldınız. Ne bayılması? Uyuyoruz. Yerle küstüm ben. Yer bana yumruk attı. Çok garipsin. Bunu artık öğren. Harbiden garip. Sen de garipsin. Yere uzanıyorsunuz hepsini. Ya.
Ay, ben yaşlandım artık çocuklar, eve gidelim diyebiliriz. Aynen şöyle artık konuşma. Tamam yavrum, sen nasıl Şaka. Tamam yavrum, sen nasıl istersen. Neyse hadi eve gidelim. Ve videomuz buraya kadardı. Like atmayı, arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.